Şey yapmayacağımızı biliyor. O yüzden bak erkekler evindeki Murat'ın uyguladığı taktiği Beyza bu evde uyguluyor.
Aşkım. Evet.
Murat nasılsa ki emin kimse ona vurmayacak, ağzına geleni söyleyebiliyor.
Ben diğerlerine benzemem Yeliz.
Tamam, ağzına geleni söylüyor.
Ben buradaki ben sakinim.
O da ağzına geleni o yüzden söyleyebiliyor.
Ama Beyza Nur ilk geldiğinde kabul edin bunu. Ben hatta bunu da hatta Beyza Nur'la da konuşmuştum yani. Ya da Beyza Nur'la mı biriyle konuştum yani.
Arkada gelsin.
Beyza Nur ilk eve geldiği zaman tamam hepimiz güzel karşıladık. Ne kadar hani seven de olsa sevmeyen de olsa bir ses olduğu için
Servis olayında bitti zaten Beyza Nur bizde.
Özlemiştik ben bu arada.
bunu güzel karşıladık. Buna okeyiz. Ama sonrasında Beyza Nur zaten değişmediğini gördük iki gün
Hayır bak bizim
Evet, Beyza bir
içerisinde.
zaten Beyza'ya karşı
double Beyza olarak
Heh.
almamızın sebebi
gelmiş sanki.
Ama
Ozan'a gidip bizim yaptığımız stratejiyi anlatmasıydı.
Evet, orada bitti o
Orada bitti bizim
orada
Beyza Nur bizde.
için. Evde yarattığı kaos umurumuzda
patlamıştı olay.
Ve
Evet ama
değildi.
o da fark etti ki, çok özür dilerim.
sonra
O da fark etti ki bizden artık bu şeyi, tepkiyi aldı. O zaman bu şekilde devam edeyim dedi.
Evet.
Öyle bir karakterle devam etti.
Aynen.
Yani ben gerçekten...
sonra herkes bir Beyza Nur'u tarafına çekmeye çalıştı ilk geldiğinde ve çektiniz de.
Evet.
Burada benim olaylarımın olduğu hafta hatta burada Beyza Nur da alkış tuttu sizle birlikte ve o galada herkes hepiniz linçlerken ben ona diyorum.
Ama bunun bizlik bir durumu yok. Bunun bizlik bir durumu yok. O kendisi yine kaos yaratmak için yaptı bu olayı.
Hepiniz linçlerken orada tek savunan Aynur konusundaki o varoş hani kelimesinden ki Aynur'luk bir durum da değil.
İkiniz hep konuştunuz.
Hani orada herkes Beyza'ya yüklenirken bir tek ben savunmuştum ama Beyza Nur'un ne kadar şeytan olduğunu benden yola çıkarak bilin istediğim için anlatıyorum bunu.
Evet.
Gelip burada size nasıl hemen çoğunluk neredeyse oraya kaydığını görün istediğim için anlatıyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu biz ona gittik. Buse, Buse.
Yo gördüm zaten.
Ben insan, bir dakika, insan burada ne diyoruz? Vefadan bahsediyoruz. İşte yeri geldiğinde nankör diyoruz.
Evet.
Yeri geldiğinde şey yapıyoruz.
Burada yok maalesef.
Ben bunu mu hak etmiştim?
Hayır.
Herkes buradayken ben orada içeride tek başıma
Yo.
Evet.
bir şeylerle mücadele ederken Beyza Nur da gelip burada kahkaha attı benim mutsuzluğuma, alkış tuttu.
Ama biz bunu ona yönlendirerek ya da ona bizim yanımıza çekerek değil, kendisi geldiği için.
O yüzden ben onun gerçek yüzünü o olayda anladım zaten.
Çocuğuma benim hayal ettiğim çocukluğu yaşatacak bir adam istiyorum.
Evet. Evet, gerçekten. Mesela benim babam, ben ilk annemi kaybettim 7 sene önce. Annem de hastaydı, sağ ol.
Başın sağ olsun.
Babam da, ikisi de hastaydı. Babam da diyaliz hastasıydı. Annemle babamın arasına işte uzun bir zaman girdi ya, benim babam o süreçte mesela annemi kaybettiğim dönemde gerçekten Beyza hem anne oldu hem baba oldu. Yani mekan cennet olsun, hakkını ödeyemem. Nasıl bir babam vardı biliyor musun? İşte benim de en büyük şansım oydu. Hani böyle sabah kalkardı, kızıma kahvaltıda ne hazırlayayım? Hadi kızıma işte alışverişe götüreyim. Ne bileyim hani böyle maddi olarak çok yükselip alçaldığı zamanlarda bile hiçbir zaman bizi hep bizim için çalıştı.
Yokluğunu aratmadı.
Çok anlayışlı olmak zorundaydı. Çünkü hani anne yok.
Annesi.
Ondan sonra hani annesi de olmam lazım. Hani bana rahat anlatabilsin diye derdi. Babam da çok uzun zaman geçmedi zaten. Bir yıl kadar geçti mesela.
Ya annem de biraz daha küçüktüm. Tabii anne başkadır. Annem çok güzel bir anneydi. Babam daha tabii. Öyle ama işte ben de o yüzden. Ya, tamam <laughs> ben ablama söz verdim gelirken ağlamayacağım burada da diye.
Boş ver, ağlayacaksan baban gibi bir adam ağla, için ağla. Buradaki adamların hiçbiri ağlamaya değmez çünkü.
İnşallah diyorum ki benim babamın da böyle annemi sevdiği gibi bir sefer beni. Bir de gerçekten artık evde böyle. Yalnızlıktan çok sıkıldım. Yalnız kalmaktan alışamıyorum yani. O eve girince mesela köpeğim var. O geliyor kapıya sadece. Alışamıyorum. Zorlanıyorum. Çok özlüyorum ikisini de. Ay neyse tamam. Öyle yani. İnşallah iyi bir baba.
Tamam, üzme kendini.
İnşallah benim babam gibi bir kocam olur diyorum. Bana onun yaptığı kadar güzel hani. Bir babalık yapabilir. Biraz da o yüzden çok şefkatli hani böyle şey bir erkek adayı hani arıyorum. Hani baba da olsun. Ama tabii insanın kendi kendine yetebilmesi lazım. Ben de güçlü bir kadınım. Kendim geliştirdim. Kendi kendime yetebiliyorum.
Kesinlikle çok iyisin, yaşına göre çok olgunsun. Bu eve en hızlı adapte olanlardan biri de sensin yani. Kendi kendine gayet yetiyorsun, mükemmelsin, bebek gibisin ve çok güzelsin. Ve eminim ki kendine çok uygun bir baba adayı bulacaksın çocukların içinde. Sana kız çocuğu gibi davranacak bir eş adayı bulacağına ben senin inanıyorum. Ve gerçekten
Konuları hiç konuşmak istemiyordum ya. Keşke girmeseydim.
ya tamam, boş ver. Sıkma, üzme kendini hiç.